MrBeast editi nasıl yapılır?
Az önce terk edilmiş bir şehrin ortasına, az önce 5 kadın ve 5 erkek bu tren raylarının üzerinde, az sonra şu anda arkamda.
Edite geçmeden önce bazı gözlemler yapmamız gerekiyor. MrBeast editlerinin temeli 1. Aksiyon, 2. Anlatım ve 3 de görsellik. Videoların her anında aksiyon olması izleyiciyi diri tutar. Mesela kamera açılarını değiştirerek bir aksiyon yaratabilirsiniz ya da bir yere zoom yaparak.
Aksiyon deyince kovalamaca sahnesi sandın değil mi ha? Değiştir çabuk, açıyı değiştir.
Videolarınızı izleyicilerin en basit şekilde anlayacakları ve bir sonraki hamlenizi de heyecanla bekleyecekleri şekilde tasarlamanız gerekiyor. Ve bunu da anlatımla yapabilirsiniz. Anlatım kısmı için küçük bir örnek vereceğim size.
Arkamda 100 ikiz takımı var ve hepsi de 250 bin dolar için yarışacak.
Burada bize 100 ikiz takım, 250 bin dolar ve yarışmadan bahsetti ve bunları tam 5 saniyede söyledi. Bu izleyicileri videodan kopmadan bir sonraki hamleyi heyecanla beklemelerini sağlayacak. Bu sayede kitleyi elde tutabileceksiniz ve videonuzun izlenme süresi artacaktır. Bunu unutmayın. İzleyicilerin videolarınızı daha rahat takip edebilmelerini sağlayacak görseller ekleyin. Futbol maçlarındaki sol üst köşede yazılan skor tablosu gibi. Bu görsellik sadece skorlarda kullanılmaz. Mesela MrBeast bir para ödülünden bahsederken para ödülünün üzerine miktarını yazar. Evet, böyle şeyler gerekiyor. MrBeast'in videoları bu üç temel üstüne kurulu. Biz de bunu kullanacağız.
Her şey hazır. 3, 2, 1, kayıt. Merhaba, bugün Creeper kafasıyla sokaktaki insanları trolleyeceğiz.
Kaydımızı alıyoruz, Premiere açıyoruz ve Premiere'in içerisine videomuzu atıyoruz. Mükemmel. Artık bir videomuz var. Kullanacağımız alanı seçiyoruz ve diğer şeyleri silebiliriz. Onlara ihtiyacımız yok. Bu seçtiğim alandaki sesimi hiç beğenmedim çünkü dışarıda almıştım ve yaka mikrofonu kullanmadım. Bu yüzden de sesimi dublaj olarak tekrardan kaydettim ve bunları birleştirdim. Aslında maske taktığım için çok da belli olmuyor. Ama siz sakın böyle yapmayın. Girişimize bir bakalım. Merhaba, bugün Creeper kafasıyla sokaktaki insanları trolleyeceğiz. Berbat. Hem arka plan çok karışık hem de görsel olarak hiçbir şey sunmuyoruz. Dümdüz konuşuyorum ve konuştuğum bile belli değil çünkü yüzümde bir maske var. Bunun çözümü ise yazı efekti. Ama eğer yazı efektini şu anda atarsam yazı efekti üstüme gelir. Ben de bunu istemiyorum. Yazı efektini arka planıma koymak istiyorum. Bunun için videoyu After Effects'e atıyorum. Şimdi bir konuda anlaşalım. Ben size bir program öğretmeyeceğim. Yani After Effects veya Premiere Pro'yu tamamen öğretme niyetim yok. Sadece MrBeast editinin basitçe nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Eğer bir program öğrenmek istiyorsanız YouTube'daki herhangi bir öğretici videoya bakabilirsiniz. Mesela Onur Naci gerçekten de Premiere'i, After'ı ve bunun gibi birçok programı çok güzel anlatıyor. Eğer İngilizce biliyorsanız da yabancı kanallardan birazcık araştırın derim. Hello, welcome to my channel. Today open the Premiere. Bu konuda anlaştığımıza göre artık videomuzu After Effects'in içerisine atabiliriz. Normalde şöyle bir yöntem var. Sağ tıklar ve direkt olarak After Effects'in içerisine aktarabilirsiniz. Fakat ben bunu yapmayı tercih etmiyorum. Bu tamamen benim tercih meselem. Tamam mı?
Tercih mesela. Onun yerine ben videomun başını ve sonunu seçip daha sonra dışarıya doğru export alıyorum. Export alırken ses kaydını almama gerek yoksa ses kaydını almıyorum. Mesela burada ses kaydına ihtiyacım yok. O yüzden sesleri kapatıyorum ve alabileceğim en yüksek kalitede çıktımı alıyorum. Daha sonra bunu After Effects'e atıyorum. After Effects'e atmamızın sebebi kendimizi seçmek. Bunu yapmak gerçekten de çok basit ama birazcık zaman alacak. Videonuzu sürükleyin ve bırakın. Gelelim kendimizi seçme kısmına. Roto Brush aracını seçiyoruz. Daha sonra videomuzun üzerine çift tıklıyoruz. Artık kendinizi detaylı bir şekilde seçebilirsiniz. Fırçanızın boyutunu büyüterek veya küçülterek detayları yakalayabilirsiniz. Seçtikten sonra istemediğiniz kısımları alta basılı tutarak sileceksiniz. Bu kadar basit. Olabildiğince düzgün seçelim ki izleyen kişilerin gözüne batacak bir şey bırakmamaya çalışalım. Rotobrush'ta kendimizi seçerken bazı yerlerde de olsa minik detaylar arta kalabiliyor. Üzülmeyin çünkü MrBeast'in kendi videolarında da eğer dikkatli bir şekilde bakarsanız böyle minik amatörlükler bulunuyor. Evet, arka planımız artık yok. Ctrl M'den sonra burada bir ayar yapmamız gerekiyor. H264 olarak değil, QuickTime olarak ayarlayacağız. RGB olarak değil, RGB ve alfa olarak seçeceğiz. After Effects'te kendimizi seçtikten ve arka planımızı yok ettikten sonra Premiere'e geri atıyoruz ve eşleştiriyoruz. Daha sonra yazı efektimizi yazıp arka planımıza bıraktığımızda tada, artık arkamızda yazı efekti var. Şimdi yazı efektimizi attık fakat yazı efektimiz fazla sade kaldı değil mi? Bunun için VR Glow'u kullanabiliriz. Glow efektini attıktan sonra bakın ne kadar güzel parladı. Dilerseniz bunu kendi göz zevkinize göre de düzenleyebilirsiniz. Tabii ben kendi göz zevkime göre düzenliyorum her şeyi. Yazımız çok güzel bir şekilde yerleşti. Dilerseniz Drop Shadow atarak arka tarafı biraz daha karartarak yazıyı ön plana çıkartabilirsiniz. Videoyu çektikten sonra arka planın hoşuma gitmediğine karar verdim. Ve gerçekten de fazla karmaşıktı. Bu yüzden de herhangi bir kareye aldım, Photoshop'a attım ve arka planı yapay zeka ile değiştirdim. Gerçekten bu daha iyi oldu. Yazımızı yazdık ve üzerindeki efektleri de ayarlamış olduk. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Ses efekti döşeyeceğiz. Eğer bu ses olmasa aynen şöyle olur. Merhaba, bugün Creeper kafasıyla sokaktaki insanları... Ben genelde Minecraft'ın ses efektlerini tercih ediyorum. Çünkü kapı açılma sesinden tıkırdatma sesine, yürüme sesinden kırma sesine bütün sesleri gerçekten de barındırıyor. Şimdi bir de videoyu böyle izleyin. Merhaba, bugün Creeper kafasıyla sokaktaki insanları trolleyeceğiz. Ses efekti gerçekten de çok fazla şey değiştiriyor. Eğer videonuz eğlence üzerine ise eğlenceli müzikler, eğer videonuz biraz daha sinematik üzerine ise daha sinematik, kulağınıza daha düzgün gelen, kareyi yansıtan bir müzik seçmenizi tercih ederim. Bunu zaten biliyorsunuz ama yine de araya detay olarak sıkıştırayım dedim. Müziğimizi döşedik, ses efektimizi döşedik ve gerçekten de çok güzel bir yazı efekti yapmış olduk. Şimdi gelelim biraz daha süsleme kısmına. Mesela ben videonun girişinde olmamak, daha sonra da bir anda yukarıya çıkmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken şey çok basit. Şöyle bir inceliyoruz. Merhaba, bu Bakın aşağıdan merhaba zıp diye geliyorum. Eğer MrBeast gibi bir edit yapıyorsanız 3 saatlik veya 5 saatlik bir ham kaydınız 3 veya 5 dakikaya kadar düşebilir. Çünkü videonun başında anlattığım bu 3 kurala uyduğunuz zaman geriye çok da bir şey kalmıyor. Bu yüzden eğer bir kayıt alacaksanız ve bunun uzun olmasını istiyorsanız her anında bir aksiyon barındırmasına dikkat edin. Ne kadar çok aksiyon olursa videonuz o kadar da uzun olacaktır. Çünkü aksiyon olmayan yerleri kesiyoruz. Elimizde geriye kalan birkaç tane aksiyon olunca da 3 veya 5 dakikaya düşmesi gayet normal geliyor bana. Şimdi elimizdeki videoyu biraz daha minik süslerle süslüyoruz. Patlama efektleri, çatlama efektleri, ses efektleri, müzik, her şeyi döşedikten sonra videomuzun son haliyle sizi baş başa bırakıyorum. Merhaba, bugün Creeper kafasıyla sokaktaki insanları trolleyeceğiz. Ben sadece bir giriş yaptım. Yani elimde eğer uzun bir kayıt olsaydı gerçekten de çok daha fazla şeyler yapabilirdik. Umarım siz elinizdeki uzun videoları çok daha güzel değerlendirirsiniz ve anlattığım şeyler umarım işinize yaramış olur. Bir sonraki videomuzda hangi YouTuber'ın edit tarzını çalalım yorumlara yazmayı unutmayın.